Merhaba. Bugün Roblox'ta uzaya gitme oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi roket şurada. Hemen e, başlayalım. İlk önce giyiniyoruz. Şurada da geri sayım var. O sıfır olursa roket kalkacak. Hızlı olmalıyız. Oturalım şuraya. Bekliyoruz biraz. Heh. Asansör gelecek şimdi buradan. Heh, geldi. Hızlı olmalıyız yoksa roket kalkacak. Haydi bakalım. Aha bakın gördüğünüz gibi ateşlendi. Ve kalkıyor. Uzaya gideceğiz birazdan. Birazdan düşecek şuradaki şeyler. Ve düştü. Artık kullanılmaz oldu onlar. Şu an böyle. Buradan Mars'a ya da Ay'a gideceğiz.
Sen tuvaletini yaptın mı?
Şimdi birazdan düşecek. Aha düştü. Bizler acil durumdan girelim ya. Bakın. Bazıları dünyaya düştü. Ama bizler bu düğmeye basınca düşüyor ve bekliyoruz. Ve böyle. Ay'a gidelim. Venüs daha uzun. Lan. Hı. Hayır hayır hayır. Binmeliyiz. Hı. Şimdi kapı kapanacak birazdan. Onu bekleyelim. Heh, kapandı. Ve geldik. Çok hızlı. Geliyoruz. Girdik. Ve çok güvenli yani. Düşmüyor bu. Bakın düşmüyor yani. Düşse yani. Ee, mahsurda kalmadık da diyebiliriz.
Yani kapsül. Ha? Aa, düşüyor galiba. La. La dönüyor. Ne oluyor? E, ay. La başım döndü. Heh. Yok olur o birazdan kapsül. Gelin şuranın ya çıkmak da zor buraya çünkü yer çekimi bayağı çok şey ya. Neyse. Buzdolabı var, yataklar var ama binilmiyor yataklara. He. Bizler şu an e, dünyadaydık. Dünyadan istasyona, istasyondan Ay'a, Ay'dan Mars'a gideceğiz. Mars'tan da Titan'a. Tamam, o zaman geri dönüyoruz. Kilidi açacağız. Evet arkadaşlar, bu nasıl yapacağız diye sorarsanız uçak gelecek buradan. Heh, saniye de var geri sayım. Uçakla bineceğiz öyle. Tatildeyken nasıl var ya, öyle gibi düşünün. Lan. Eğer uçağı binemezsek. Heh. İşte bizler Ay'dan Mars'a gideceğiz. Tam da yanımızda. Kalkıyor uçak. Ay'dan çıktık. Bekleyeceğiz mecbur bu kadar. Aa, yeni bir roket kalkacak. Görüyorsunuz.
Tuvaletini yapar mısın?
Yoksa tamam yapayım.
Hadi kalk. Bebek.
Bekleyin. Ben gelene kadar varırız bence. Ee, niye yokuz ki?
Yaptın mı?
Yaptık ya. Allah. Bugün kilitli haritaları açacağız. Sonra dünyaya gidip gizemli yere gideceğiz, gizemli gezegene. Şu an uçağımız götürüyor. Kalkarsak çok hızlı çalıştığı için uçak bug'dan dolayı dışarıda atabiliyor. Ana çok yaklaştık. Üf, çok büyük. İzleyin. Mars'tan Titan'a gideceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Giriyoruz. Giriyoruz. Ve girdik.
Bunda daha da yüksek gidiyor. Evet. Şu an Mars'a vardık arkadaşlar. Sırada Titan. Titan en uzunu. Aa, gitti. Galiba yine bekleyeceğiz. Neyse. Takım elbiseyi alalım. Ne diyor ne diyor? Son dakika. Hayır. Hayır, acil çıkmalıyız. Oraya çıkmalıyız yoksa mahsur kalacağız bu Mars'ın içinde. Bin. Binelim. Hayır. Hayır. Mecbur böyle kalacağız arkadaşlar. Çok saçma bir şey olabilir ama mecburuz buna. Çıktık Mars'a. Kapsül daha da hızlandı. Şu gördüğünüz sarı şey Titan. Ona gideceğiz. Bu uzun bir yolculuk olacak Titan'a gitmek. Ne oluyor lan? Yaklaşıyoruz galiba. Titan biraz sürecek ya. Hayır. Öldük ya. Mars'ta doğduk. Neyse bugünlük de bu kadar. Devamı gelmesi için hedef ee, otuz like. Hadi bay bay.